Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Doğu Türkistan ziyareti tepki çekti. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği, Birleşmiş Milletler'in iştiraki olan Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Doğu Türkistan'a yaptığı son ziyarete ilişkin yazılı basın açıklaması yayınladı. Nikkei Asya'nın haberine göre dört Eylül'de Uluslararası Çalışma Örgütü Çalışma Standartları Dairesi Başkanı Kroni Varga liderliğindeki bir grup temsilci Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. Uluslararası medyadan uzak gerçekleşen ziyaret, yerel Çin medya kaynakları tarafından propaganda amaçlı servis edildi. Çin rejimi bu geziyi küresel toplumda şiddetle eleştirilen zorla çalıştırma ve diğer işçi hakları ihlallerini örtbas etmek ve yalanlamak için istismar ediyor. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği'nin Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Doğu Türkistan ziyaretine ilişkin açıklaması, Uluslararası Çalışma Örgütü Çalışma Standartları Daire Başkanı liderliğindeki bir grup delege Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. Uluslararası basından uzak gerçekleştirilen bu ziyaret, dünya kamuoyunda yankılanan bölgedeki zorla çalıştırma ve diğer işçi hakları ihlallerine ilişkin suçlamalara karşı Çin yerel basınında bir fırsat olarak değerlendirildi. Çin basınından görüşme sonunda Uluslararası Çalışma Örgütü delegelerinin adil ve objektif bir tutum sergileyeceği yönündeki umut dile getirildi. Uluslararası Çalışma Örgütü sözcüsü ise bu ziyaretin Çin'in istihdam ve meslekte ayrımcılığın yanı sıra zorla çalıştırmaya ilişkin yasalar ve, ve onaylanmış uluslararası çalışma sözleşmelerinin uygulanmasına ilişkin teknik tartışmalar düzenlemek üzere yapıldığını açıkladı. Çin, iki bin beş yılından beri Doğu Türkistanlı gençleri artı iş gücü olarak nitelendirerek Çin'in kıyı bölgelerindeki fabrikalara ucuz iş gücü olarak göndermektedir. Çin medyasının bu husustaki haberlerine göre Çin devleti her yıl Doğu Türkistan'dan yüz binlerce genci bu program kapsamında Çin'in iç eyaletlerindeki fabrikalara pazarlamaktadır. Bu sayı Doğu Türkistan içerisinde pamuk ve domates tarlalarında zorla çalıştırılan mevsimlik işçileri içermektedir. iki bin on dört yılında inşa edilen toplama kamplarında da zorla çalışmanın mevcut olduğu ve çalışma koşullarının uluslararası çalışma standartlarından çok uzak olduğu uzmanlar ve araştırmacılar tarafından kanıtlanmıştır.
Eylül iki bin yirmi ikide Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından yayınlanan Modern Köleliğin Küresel Tahminleri Zorla Çalıştırma ve Zorla Evlendirme adlı raporda Uygurlara ve diğer etnik gruplara karşı zorla veya zorunlu çalıştırma uygulamalarının mevcut olduğu, Çin hükümetinin esas olarak Doğu Türkistan'daki Müslümanlara karşı mesleki eğitim adını verdiği toplama kamplarına yerleştirme politikası yürüttüğünü ortaya koymuştur. Biz Doğu Türkistanlar, biz Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği olarak birinci Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Çin'in sahte propagandasına aldanmadan Doğu Türkistan'ın gerçek durumunu açığa çıkarmasını ve uluslararası kamuoyunu güvenilir kaynaklarla bilgilendirmesini talep ediyoruz. İkincisi, Uluslararası Çalışma Örgütü'nü kuruluş hedefine uygun hareket etmeye çağırıyoruz ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nden Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma ve işçi hakları ihlallerinin durdurulmasını talep etmesini istiyoruz. Üçüncü olarak, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sürekli olarak Doğu Türkistan'daki çalışma koşullarını ve işçi haklarını takip etmesini, Doğu Türkistan'daki çalışma koşullarıyla ilgili olarak yıllık rapor yayınlamasını talep ediyoruz denildi. Doğu Türkistan'da birçok hayalet ev ortaya çıktı. İşgal altındaki Doğu Türkistan'da köyler, evlerin çoğu terk edilmiş, bazıları yıkılmış ve sessizce bekliyor. Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da iki bin on yedide başlayan soykırım politikaları nedeniyle büyük şehirlerden dahi haber alınamazken köylerin durumu hakkındaysa hiçbir bilgi yoktu. Agent Fransa Press'in muhabiri gittiği Doğu Türkistan köylerindeki izlenimlerini anlattı. Çin'in Müslüman Türklere yönelik baskısında kaybolan insanların evleri Doğu Türkistan'ın kırsal kalbinde kilitli ve sessizce duruyor. Değerleri harap ya da terk edilmiş halde yatıyor ve yerel halk keyfi olarak gözaltına alınanların kaderlerini öğrenmek isteyen Agent Fransa Press muhabirlerini kovalıyor. Çin verilerine göre, kamp tanıklarının verdiği beyanlarına göre iki bin on altı yılından itibaren her yıl iki buçuk milyar olmak üzere toplamda sekiz milyon insan dönüşümlü olarak toplama kamplarına kapatıldı. Ve burada şiddet, tecavüz ve siyasi endoktrinasyon da dahil olmak üzere yaygın suistimalların hedefi oldu. Birleşmiş Milletler bunun insanlığa karşı suç teşkil edebileceğini söylerken, Çin hapsettiği çoğu insanın kimliğini hiçbir zaman açıklamadı ve tesisleri meslek okulları olarak adlandırdı. Pekin tüm katılımcıların iki bin on dokuzda mezun olduğunu iddia ederken, insan hakları savunucuları ve Doğu Türkistan diasporası artı uydu görüntüleriyle sabit deliller eşliğinde birçoğu sızdırılmış hükümet belgelerine dayanan binlerce bireysel vakalar içler acısı ve birçok insan hesaba katılamadan kalıyor.
Temmuz ayında Agent Fransa Press gözaltına alınanlardan bazılarına ne olduğunu bilmek için Doğu Türkistan'ın güneyindeki Kaşgar şehrine bağlı Yerkent ilçesindeki Uygur çoğunluklu dört köye gitti. Alman akademisyen Adrian Zenz tarafından elde edilen köylerdeki yetişkin erkeklerin yarısına yakınının toplama kamplarına yığma sürecinin zirvesinde toplanmış olabileceğini gösteriyor. Gazetecilerin gittiği birçok köyde hayvan sesleri ve taze görünümlü saman yığınları ailesinin çiftlik evinin işgal edildiğini gösteriyordu. Ancak tek katlı evlerin yüksek metal kapıları kilitliydi. Agent Fransa Press olası tepkilerden korunmak için kapıyı çalmadı ya da röportaj için komşularına yaklaşmadı. Bir grup Uygur erkeğinin bazı tarım aletlerini sallayarak gazetecilerin gitmelerini istemesi sonucu gözlemler kesintiye uğradı. Ayrıca gazetecilerin daha fazla bilgi istemek için köyün hükümet dairesine gitmesi de engellendi. Doğu Türkistan'daki çoğu kişiler dini suçlamalarla veya absürt sudan bahanelerle içeri atılıyor. Örneğin evlerinde Kur'an ve seccade bulundurmak, hatta İslam dinine ilişkin herhangi bir nesne bulundurmak, on beş yıl, yirmi yıl önce Kur'an öğrenmek, çocuklarına İslami isim vermek suçlamasıyla iki ile on beş yıla kadar uzanan uzun süreli hapis cezasına çarptırılıyor. En dikkat çekeni ise gözlemciler çevredekilerin aktardığına dayandırılan üç kuşaktan oluşan yedi kişilik bir ailenin adresindeki ev sessiz ve yıkık durumdaydı. Köylerdeki insanların müdahalesi tutuklananların durumunun teyit edilmesine ve daha fazla verinin doğrulanmasını neredeyse imkansız hale getirdi. Agent Fransa Press muhabirleri araştırmacıların gözaltı kampları olarak tanımladığı bazı tesislerin faaliyete devam ettiğini gördü. Birçoğunun koruma kuleleri, güvenlik kameraları ve dikenli tellerle kapalı yüksek duvarları vardı. Yurt dışındaki akademisyenler yetkililerin başka baskı biçimlerine de yönlendiğini öne sürüyor. Çin'den beyin kanseri olan yetmiş üç yaşındaki Uygur kadına zulüm. Çin yönetimi Doğu Türkistan'daki soykırım politikasını sürdürmeye devam ediyor. Beyin kanserine yakalanan yetmiş üç yaşındaki bir Uygur anne Çin tarafından toplama kampına atıldığı ortaya çıktı. Kazakistan'da yaşayan Gülpiye Kazıbek'in Özgür Asya Radyosu'na bildirdiğine göre yetmiş üç yaşındaki annesi Anarhan Kazıbek'in iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında Çin yönetimi tarafından beyin kanseri olmasına rağmen toplama kampına atıldığı ve on iki sene suçsuz bir şekilde hüküm giydiğini bildirdi.
Gülpiye Kazıbek, annem ağır beyin kanseriydi. Doğu Türkistan'da kalan ablam annemin ameliyatı için para biriktiriyordu. Fakat Çin yönetimi anneme hiçbir gerekçe göstermeksizin toplama kampına attı. Ablam annemin ağır hasta olduğuna dair hastanenin raporlarını yerel hükümete vermiş olsa da Çinli yetkililer raporun hiçbirini kabul etmedi. Ben annemin toplama kampında vefat etme ihtimalinden dolayı çok endişeliyim ifadelerini kullanarak Çin'in ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Radyo Fransa, Özgür Asya Radyosu muhabirleri Doğu Türkistan'ın Gulca şehrindeki Bayköl Kadınlar Hapishanesi'ne ulaşarak Anarhan Kazıbek hakkında bilgi aldı. Hapishane çalışanlarıyla yaptığı telefon görüşmesinde Anarhan Kazıbek'in hastalığının ağırlaştığı öğrenildi. Ayrıca Anarhan Kazıbek'in beyin kanseri olmasına rağmen toplama kampında ağır işler yapmaya zorlandığı bildirildi. Anarhan Kazıbek'in kızı Gülpiye Kazıbek, yıllardır annesinden haber alamadığını ve Kazakistan'daki Çin Büyükelçiliğine defalarca başvurusuna rağmen hiçbir sonuç elde edemediğini kaydetti. Gülpiye Kazıbek şu anda Kazakistan'daki toplama kampı mağdurlarıyla birlikte devamlı olarak Çin'in Kazakistan Büyükelçiliği önünde protesto eylemlerine devam ediyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.